Çarşamba saat 12:07. Açık lise, daha doğrusu ertelenen açık lise sınavları 5-6 Aralık'ta yapılması planlanan ve ertelenen açık lise sınavları ile ilgili bir paylaşım, bir duyumdan sizlere. Açık lise sınavları 5-6 Aralık'ta geçen pazar, cumartesi pazar günü yapılması planlanan sınavlar 5-6 Aralık'ta yapılacaktı. Fakat bu sınavlar sınavın şekli, tipiyle ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Benim yapmış olduğum araştırmalarda sınavın büyük bir ihtimalle online çalışmalarının tamamlanmak üzere olduğu ve bu sınavın Ocak ayının 2021 Ocak. Ses gelmiyor mu arkadaşlar? 2021 Ocak. Şu anda normal gözüküyor arkadaşlar. 2021 Ocak, yani önümüzdeki ay muhtemelen 3. haftası yapılacağı yönünde Talim Terbiye Kurulu'ndan görüş istenildiği ve bu tip görüşlerde de genelde Talim Terbiye Kurulu onay veriyor. Arkadaşlar internetle ilgili genel bir durum olabilir yönünde bir açıklama var. Yani sınav online yapılacak büyük bir ihtimalle. Tabii diğer seçenekler de gündemde. İdarecilerin, açık lise idarecilerin hadi sınavı online olarak yaptık demesi için belli bir altyapıyı bitirmeleri lazım. Şu anda onunla ilgili çalışmalar yapılıyor. Sınav Ocak ayı içerisinde büyük bir ihtimalle ikinci hafta veya üçüncü hafta içerisinde online olarak yapılacak. Sınav için bir haftalık bir süre bağlanacaksınız. De olabileceğiniz gibi bir haftalık bir süre içerisinde sınavın yapılacağı yönünde bilgi aldım. Şu an için araştırmalarım devam ediyor. Bu tip kararlarda Açık Lise Müdürlüğü'nün önerdiği rakamlar, değerler Belli olması için %100 onaylanması lazım. Ama ilgili mevcut süreç artı değerlendirmelerle bu sınavın 2021'de açık lise sayfalarınızda mevcut seçmiş olduğunuz derslerle bilgisayardan, cep telefonundan, internetin olduğu herhangi bir yerden bağlanarak bu sınavın online yapılacağı yönünde bir bilgi aktarımı geldi bana. Şu anda henüz zaten resmi açıklama yapılmadı arkadaşlar. Şu anda ben tekrar söylüyorum, sınavın seçenekleri vardı. İşte yüz yüze yapalım. Herkese kredi verelim. Online yapalım. Şu andaki ağırlık sınavın online olarak yapılması. Hem Aralık sınavı. Bu bilgiyi ben size kocakafa.org Gazi Hoca olarak sunmak istedim. Arkadaşlar bir an önce kendinize çeki düzen verin ve derslerinize çalışmaya devam edin. <coughs> Kendinize iyi bakın. Kesin bilgiler aldığımda sizinle paylaşacağım zaten.